Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek 1.750.000 üyemizle adayımızı belirleyecekler. Adayımıza yapılan yargı tacizlerinin en üst noktasına çıkıp tam da bugüne kendisinin tutuklanacağı şekilde gözaltı işlemi uygulandı. Ve adeta İtalyan mafya yöntemleriyle sen bana karşı aday olursan ben seni o gün tutuklatırım denmiştir. Buna karşı Cumhuriyet Halk Partisi'nin sadece üyeleriyle değil, dayanışma sandığı diyerek yaptığı çağrıya bugün bütün İstanbul'da üye sayımızın 10 katı kadar dayanışma oyları tüm sandıklardan taşmaktadır. Tüm Türkiye'de, bütün Türkiye'de dayanışma sandıkları üye sayımızın 10 ila 15 katı ilgi görmektedir. Millet, bir cumhurbaşkanına, rakip olacak cumhurbaşkanı adayına, geleceğin cumhurbaşkanına yapılan darbe girişimini bugün iki elindeki bastonuyla, merdivenlerden emekleyerek, engelli aracıyla, 104 yaşında sandık başına gelerek, 2 yaşında çocuğunun elinden tutarak gelerek, karnındaki bebesiyle gelerek bugün Cumhurbaşkanı adayı belirleme özgürlüğünü elinden yargı ve baskıyla alınmasına millet adeta bir darbeyi çıplak elleriyle püskürtür gibi dayanışma sandıklarından püskürtmektedir. Bu Türkiye siyasi tarihi kadar dünya siyasi tarihi açısından da inanılmaz önemli bir halk hareketidir. Ekrem İmamoğlu şu anda cezaevi yolundadır ama bir yandan da Cumhurbaşkanlığı yolundadır. Onu Silivri'ye doğru ittirenlere inat, millet onu Çankaya Köşkü'ne yakınlaştırmaktadır. Bugün 1.700.000 üyemizin önemli bir kısmı oy kullanacak ama anlaşılan 10 milyonun üzerinde ya da 10 milyona yaklaşan bir dayanışma oyu Ekrem İmamoğlu'nun önünü kesenlere karşı ona bambaşka bir yol açacaktır. Bu çok kıymetlidir. Burada biz görevini yapan her bir emekçi kardeşimiz hangi kuruluş adına çalışıyor olursa olsun bizim için aynı kıymettedir. Burada bazı duygusallıklarla kullanılan ifadelere biz izin vermeyiz. Kurumun, kuruluşun patronu ve tutumu ayrıdır. Basın emekçisinin yeri başımızın üzerindedir.
Burada en ufak bir kırıcı bir şey olduysa buradakiler adına ben özür dilerim. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Henüz öyle bir başvuru yapmadık. Çünkü Sayın İl Başkanımla birlikte hep beraber oturup bugünden sonrasını planlayacağız. Çünkü yarın yarından ibaret bir gün değil. Çok teşekkür ederim. Bu konuda çok değerli hukukçuların bahsettiğiniz şeklinde yorumları var. Biz de bunları alıyoruz. Ama benim bu kadar çok konunun uzmanı hukukçu varken bu konuda bir şey söylemem doğru olmaz. Ama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız o davadan tutuksuzdur. Tutuklu olduğu dava gereğince kendisine burada belediye meclisi içinden bir vekil seçilecektir. Sayın Valinin çağrısıyla. Bugün buraya oyunu kullanan ve oy kullanılmasına eşlik eden, komşularını teşvik eden herkesi görevi bittikten sonra Saraçhane'ye, İstanbul'un iradesine ve gelecek Cumhurbaşkanımıza sahip çıkmak üzere bekliyoruz.
Özgür Bey, Özgür Bey, buraya bakın, Özgür Bey. Mikrofonlar aşağı, mikrofonlar aşağı. Özgür Bey, mikrofonlar aşağı, Sözcü. Özgür Bey. Efendim buradayız. Buraya bakalım. Özgür Bey. Özgür Bey buradayız, Özgür Bey. Özgür Bey. Özgür Bey. Buradayız. Özgür Bey. Özgür Bey. Özgür Bey. Bu arkada, bu tarafa git. Hayır, burada. Burada efendim, Özgür Bey. Çıkamayız oraya. Çıkamayız. Burada yapalım. Arkadaşlar sakin. Arkadaşlar sakin.
Biraz.
Bir sandalye, sandalye var.
Sandalye, sandalye.
Bir susturayım. Siz kıpırdamayın. Arkadaşlar, çok rica ediyorum. Çok rica ediyorum. Beni üzmeyin. Çok rica ediyorum. Sakın. Hiç duymayacağım. Bir açıklama yapacağız. Sonra geliyorum.
Arkadaşlar mikrofonları aşağıya. Başkanı görünmüyoruz. Mikrofonlar aşağı, başkan görünmüyor.
Sen niye girdin ki?
Alo. Göremiyorum ki Ümit'i. Ümit. Ümit havaya.
Çökün arkadaşlar, çökün arkadaşlar.
Bak o kadar geciktiniz ki. Ya susturun şunları. Susturun.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.